I heard you were feeling fine about what went down with us. I had to take my time. I had to take my time to talk to you. Face to face, when we're in the same old place, can't escape the same old place. You say sorry, you gotta go. I say wait, don't leave me so. You say I gotta go. Maybe one day you never know. Been thinking we could talk it out. You make me forget why we threw this out. Were we wrong, or did it drag on too long? So we pretend like nothing was said. We say our goodbyes and we try not to share it. Were we wrong? Were we wrong? If this is how it is, then I'll get used to it. I'm still not sure I know.
Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben uyanalı bayağı bir oldu. Saat şu an ikiye geliyor. İlk defa bu kadar geç bir açılış yapıyorum. Aslında ben bugün bayağı bir erken uyandım ama böyle kamerayı elime alıp böyle karşısına geçip bir türlü merhaba diyemedim. Çünkü çok video çekesim var ama aynı zamanda hava çok kapalı, böyle bir kasvetli falan. Gerçekten böyle şeylerden çok etkileniyorum. Neyse sonunda size merhaba diyebildim. Ee, böyle yüzüme gözüme bir şeyler sürmek istedim. Böyle sizin de izlerken biraz motivasyonunuz yükselsin. Çünkü bu hafta hep yağmurluymuş. Ve büyük bir ihtimalle siz de böyle evde yağmurlu bir günde YouTube'da dolaşırken denk gelip bu videoyu açabilirsiniz. Açınca da böyle keyfiniz, modunuz biraz yerine gelsin istedim. Şöyle koca bir şişe su aldım yanıma. E, suyun gücüne inanıyorum. Hava böyle karanlık ve kasvetliyken e, herkes gibi benim de böyle çok fazla bir şeyler yapasım gelmiyor. Özellikle Oscar asla kalkmıyor. Bakın göstereceğim şimdi. Bu nasıl bir yatmaktır? İşte aynen bu şekilde karşımda keyif yapıyor. Şuraya bakın tripodum. Aslında kameramın altında da bir tripod var ama şurayı da tripod olarak kullanıyorum çünkü yetersiz kalıyor. Koyayım size. Aslında kameramın tripodu var. Netlendin mi?
Aslında e, kameramın tripodu var ama e, bu masada oturduğum zamanlarda yeterli olmuyor. Büyük tripod bu, hani uzatıp kısalttığımız var ya, onlardan da masanın üstüne koyamıyorum. O da çok uzun kalıyor. O yüzden böyle <laughs> kitaplarla altına destek yapıyorum. Neyse, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? İlk iş kargolarım geldi. Böyle bir iki gündür kargom geliyor. Ben de onları açmıyorum, bekletiyorum. Çünkü size de göstermek istiyorum. E, kargolarımı böyle yavaş yavaş topluyorum. Küçük odaya bırakıyorum hepsini. E, bazılarını açıyorum çünkü hani kırık gelme olasılığına bakıyorum. Eğer öyle bir şey varsa direkt iadeye göndermek için. Dün mü? Önceki gün mü? Tam hatırlamıyorum ama e, kargolarımın bir kısmını geri iade yaptım. Ayakkabı almıştım Bershka'dan. Böyle Air Max'lere benzeyen ayakkabılar var ya, yüksek tabanlı. Onlardan almıştım. Ya aslında ben çok beğendim ama çevremdekiler çok beğenmedi. Fuat, işte kuzenime yolladım. Hani kız kardeşime sordum falan. Çok beğenmediler. Benim de öyle olunca içime sinmedi. Aslında ben böyle evet ya çok güzel bir ayakkabı demiş olsaydım kimsenin dediği beni çok ilgilendirmezdi. Hani e, onlar dedi diye iade etmezdim ama böyle benim de bir tık içime sinmemiş ki hemen vazgeçebildim. Neyse, onun iadesini falan yaptım. Onun dışında bir veya iki tane daha ürünüm, hatta üç tane daha ürünü iade etmem gerekecek. Çünkü iki tane küpe söylemiştim. Küpeler kırık geldi. Büyük, büyük ihtimalle kargodan dolayı bence. Çünkü kırık bir ürünü neden göndersinler? Ama onlar da zaten küpe, küpenin de iadesi var mı aslında onu da bilmiyorum. Sonuçta pandemi süreci ve geri iade kabul etmiyor olabilirler. Haklılar. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Neyse, onun dışında işte birkaç tane daha ürün söylemiştim. Onların da yine hani kırığı var mı falan diye açtım tabii ki. Ee, görünürde bir şey yok. Çok öyle kurcalamadım. Sizinle birlikte açacağız paketleri. O zaman şimdi ben kargoları getireyim ve kargolara bakmaya başlayalım.
I heard you were feeling fine about what went down with us. I had to take my time.
Şimdi bu kadar böyle iki koli getirdiğime bakmayın. Aslında e, o kadar da çok şey yok. Zaten bu koli sırf tabak. E, tabak takımı almıştım. Tatlı tabağı. Onlar. E, bunlar da böyle işte birkaç ıvır zıvır. Öncelikle aldığım tabaklardan başlayayım. Kameram yamuk. Bu hemen şöyle markasını netleyeyim. Bunları size daha önce Instagram'dan göstermiştim. E, bu Trendyol'dan böyle tatlı tabağı takımı. Bunların servis tabağı olanları da vardı. Ama ben böyle tatlı tabakları daha çok seviyorum. Hem de böyle önümüz yaz, işte böyle balkonda kahvaltı yapmak için falan. E, çok tatlı olur diye düşündüm. Balkon masamız da küçük olduğu için hani biraz da onu düşünerek aslında daha küçük tercih ettim o yüzden. Bir tane de şöyle ortaya e, bir tabak olsun istedim. Hani böyle domates salatalık tarzında. Yani tabii ki sadece kahvaltı için düşünerek almadım ama ilk öncelik onu hani düşündüm, onu hayal ettim yani böyle böyle balkonda otururuz falan diye düşünerek almıştım. Arkadaşlarımız falan geldiğinde kahvaltı ettiğimizde de çok güzel olur diye düşündüm. O yüzden bunlardan altı tane aldım. Yani aslında bu koli tamamen bunların kolisi. Ben size göstermek için çıkardım. Geri kalanlar da zaten ayrıca şu kolinin içinde. Bunda da setin devamı var. Çıkarmama gerek yok diye düşünüyorum. E, bu şekilde böyle devamı. Dediğim gibi bu videoyu beklediğim için e, yıkamadım bunları. Artık bunları yıkayıp kullanırım diye düşünüyorum. Bu arada bu aldığım her şeyin linki aşağıda olacak. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şuraya hemen adımı yazıyor olacağım. Dediğim gibi anlık şeyleri oradan paylaşıyorum. Böyle alışverişimi falan tabii ki burada daha detaylı anlatıyorum. Ama e, Instagram'da daha çabuk link yapıyorum. Hani oradan bakmanız daha kolay olacaktır. Şimdi benim takılarım çok karışır. E, böyle ufak tefek zincirlerim, küpelerim. Hadi küpeler yine neyse de bu kolyelerim inanılmaz karışır. O yüzden şöyle bir e, takılık aldım. Bakın şöyle bir deseni var altında. Yani bunu daha büyük bekliyordum. E, ama böyle geldi. Olsun, yine de kullanırım diye düşünüyorum. Çünkü bu bile beni bayağı bir rahatlatacak. En azından kolyelerimi şöyle tek tek sırayla e, asarım diye düşündüm. Ya da sadece günlükleri asarım. Çünkü günlük olarak kullandıklarım çok fazla değil. E, onları asarım diye düşündüm. Böyle e, makyaj masamın üstünde durur diye düşünüyorum. Hem güzel de bir görüntü verir bence. Şöyle kurulama bezi olarak geçiyor aslında bunlar. E, altı taneler. Kırmızı, şöyle bordo, bir mavi. Bunlar ütülenecek bu arada. Şu an ütüsüzler. Şöyle bir pembe. Bir de açık mavi. Şimdi bunlar aslında kurulama bezleri olarak geçiyor. Ama ben bunları daha çok hem balkon masamı biliyorsunuz böyle küçük. Onun üstüne herhangi bir runner örttüğümde veya böyle bir masa örtüsü örttüğümde çok büyük kalıyor. Çok büyük kaldığı için de ben böyle şeylerin daha tatlı olabileceğini düşündüm. Bir de dediğim gibi yaz geldiği için e, bunları böyle renk renk örterim. Hem balkonum böyle renklenir, güzel bir hava katar diye düşündüm. Hem de böyle işte kahve içiyoruz, kahvaltı yapıyoruz. Çok tatlı olur diye düşündüm aslında. Birinci olarak onun için aldım. Sonrasında şu da aklıma geldi aslında. E, mutfakta da böyle bir şeyler yaparken, böyle yemek falan yaptığımda altına böyle örtü sermeyi çok seviyorum. Özellikle size gösterdiğim zaman hani böyle görsel açıdan da güzel olsun istiyorum. O yüzden bunları e, çok çok kullanacağım e, diye düşünüyorum. Hani renk olarak da hoşuma gitti. Pembesi biraz cırt geldi şu ama çok sorun değil benim için. Bunları artık videolarında sık sık görürsünüz. İşte bu bezlerde bu şekilde kaldırıyorum bunları.
Sonrasında şöyle bir süt köpürtücüsü aldım. Bunu biliyorsunuz. Yani kullanmayan çok az kişi vardır diye düşünüyorum. Ben bunlardan geçen yıl almıştım aslında. E, geçen yıl kullandım ama sonrasında böyle daha yoğun köpük istediğim için French press'te yapmaya başladım. Çünkü o bana daha güzel geliyor. Hani çok yoğun bir köpük yapıyor. Bunlar o kadar köpürtmüyor ama yine de e, her seferinde böyle French press'i kullanırken işte onu tekrar yıka falan filan biraz zor gelmeye başladı bu son zamanlarda. E, o yüzden e, böyle bir şey almak istedim. En azından günlük şeylerde, yani günlük kahve içerken falan hemen böyle hızlıdan köpürtebilirim diye düşündüm. Evet, devam ediyorum. Şöyle bir şey aldım. Bu da e, yine Amerikan servis, altılı bir şekilde e, satılıyor. Bakın şöyle deri, rengi de bu şekilde. Arkası da e, böyle yumuşak bir dokusu var. Yani ne olduğunu bilmiyorum ama ön tarafı deri, yıkanabilirmiş bunlar. Aynı zamanda altı tane böyle Amerikan servisi geliyor. altı tane de şey geliyor, bardak altlığı. Yine aynı desende, aynı modelde ee, bir bardak altlığı geliyor. Toplamda on ikili bir set ve fiyatı inanmazsınız ama yirmi liraya aldım ben bunu ve ben çok şaşırdım. Ne gelecek acaba dedim. yirmi liralık aldım ama ya sırf denemek için, merak ettiğim için aldım. Gerçekten çok samimi söylüyorum bunu. Ama gelen ürün beni çok şaşırttı. Buna da bakabilirsiniz. Dediğim gibi yine alttaki linke bırakıyor olacağım ben bunu da. E, bayağı memnun kaldım ama bundan. Çünkü dediğim gibi beklemiyordum böyle bir şey. Hani bu kadar iyi bir şeyin gelmesini. Sonrasında şöyle bir, şöyle bakın yoncalı. E, bayağı bir, bir dakika netlik gitti. Evet. Bayağı bir hoşuma giderek almıştım aslında ama tahminimden çok çok küçük geldi. Hani ben en azından hani şu kadardır falan diye tahmin ediyordum ama buramda kaldı yani. Aslında şöyle bir koli kalıyor elimde. Bu koli de böyle üçlü saklama kapları. Ee, bu V I P Ahmet'i biliyorsunuzdur. Şu şekilde saklama kapları. Ee, bunlara ben şöyle kapaklı ve şeffaf. Ee, bunlar çok hoşuma gidiyor. Bunlar benim her zaman çok hoşuma gidiyordu ama önceki evimizde böyle çok iyi bir düzenim olmadığı için bunları almamıştım. Şu anda artık buraya yerleştiğimiz için ve mutfağa bir kiler dolabı yaptırdığımız için bunlar bayağı bir rahatlatacak beni. Bu arada kiler dolabını bilerek size daha önce göstermedim. Ve şu anda aldığım her şeyi poşetli bir şekilde koyuyorum ve böyle kaplardan alıyorum kendime. Bir bu boydan aldım ben. Bir de bunun bir büyüğü vardı, ondan aldım. Bu arada kiler dolabımızı beraber düzenleyeceğiz. O yüzden aslında size göstermedim ve o yüzden bunları da bekletiyorum. Ee, bunlar artık elime ulaştı. Hafta içi olur mu bilmiyorum. Belki de önümüzdeki hafta e, kiler dolabımı şöyle güzel boşaltacağız. Temizleyeceğiz. Ondan sonra e, bakliyatlarımızı falan böyle kapların içine koyacağız ve yeniden yerleştireceğiz. Bunu yaparken tabii ki video çekiyor olacağım. Bir tane daha ondan var şu şekilde üçlü.
Bir üçlü de şöyle, bu yedi yüz milimlik, bu dört yüz milimlikti galiba. Çok hatırlamıyorum. Diğeri de bu şekilde. Bu bayağı böyle bir şeyler alır diye tahmin ediyorum. Oscar'a bakın. Allah'ım oradan kalkıyor oraya yatıyor. Aldıklarım bu kadardı. Ee, dediğim gibi geri iade yaptıklarım var. Onların yerine aldıklarım var. Onlar geldikçe de sizinle paylaşıyor olacağım. Şu anlık bu kadar. O zaman ben şimdi çok kısacık kapatıyorum kameramı. Ve hemen şuraları bir topluyorum. Bir dezenfekte ediyorum. Ve sonrasında da tekrar görüşüyoruz. Ama önce dediğim gibi şuraları bir halledeyim. Sonrasında geliyorum. Bu arada ben bu bezleri size göstermeden önce bunları yıkamıştım. Çünkü ilk geldiklerinde böyle çok sertlerdi. E, bunları yıkadım. E, o şekilde size gösterdim. Şu an yıkanmış halleriyle böyle bayağı keten kumaş gibiler. Bayağı hoş duruyor yani. Hemen bir tanesini balkona sermek istiyorum. Yalnız şu kırışıklık normal mi yoksa ütü mü istiyor onu tam bilmiyorum, anlayamadım. Şimdi şu krem rengi olanı balkona sereyim diyorum. Şöyle sizi buraya koyarsam. Bakın bu şekilde oldu. Bence hoş oldu ya. Böyle renkli renkli kullanırız artık. Birazdan da şurada bir kahve keyfi yaparız diye düşünüyorum. Görüyorsunuz değil mi? Ben ortada süpürecekken geçiyor tam şu salonun orta yerinde oturuyor ya bu çocuk.
I heard you were feeling fine about what went down with us. I had to take my time. I had to take my time to talk to you. Face to face, when we're in the same old place.
Evet, işler bitti. Şimdi böyle çok sıkıcı olmasın diye böyle her şeyi detay detay göstermedim. Çünkü böyle son zamanlarda çok fazla hani böyle temizlik olaylarını gösterdiğimi düşünüyorum. Ee, kendi adıma. Ee, bu salonun halısını yıkamaya göndermiştik. O geldi. İşte dün o yüzden zaten böyle büyükçe bir temizlik yapmak istedik. Onu falan serdik. Baya böyle rahatladık. Çünkü halı olmayınca sanki böyle taşınıyormuşuz gibi oluyor. Yani bana öyle geliyor. O yüzden böyle halı gelir gelmez hemen böyle bir temizlik yapıp onu serdik. Sonrasında ben banyo ve mutfağınkini de makineye atmıştım. Onlar da kurudu işte. Şimdi böyle bir süpürdüm, sildim. Onları da serdim. Hem de evi böyle bir süpürmüş oldum, silmiş oldum. Güzel oldu. Saat de bu arada artık böyle üç buçuk dörde falan geliyor. E artık yavaştan böyle yemek olaylarına geçeyim diyorum. Şimdi ben biliyorsunuz dikkat ettiğim için Ee, hem böyle kendimi yiyebileceği hem de böyle Fuat'ın da yiyebileceği şeyler yapmaya özen gösteriyorum. Bugün de şöyle bir şey düşündüm. Kabak sandal diye bir yemek var. Bilmiyorum biliyor musunuz? İnşallah adını da doğru söylüyorumdur bu arada. Ama Fuat böyle kabaktan falan çok fazla hoşlanan biri değil. O yüzden hani ancak bu şekilde yiyor. Ben de böyle ara ara bu tarz şeyler yapıp ona da böyle yedirmeye çalışıyorum. Çünkü çok faydalı. Ben zaten sık sık tüketiyorum ama evde bir tek ben tüketmiş oluyorum. E, neyse bugün ondan yapayım diyorum. İşte yine kabaktan ve yanına da e, makarna yaparım diye düşünüyorum ona da. Şimdi onları da birlikte yapacağız zaten. Yemeğimizi koyduktan sonra da bir kahve demleriz. Biliyorsunuz kahve demlemeyi çok seviyorum. Kahvem bitmişti. Kahve söylemiştim. Sabahki görüntülerden görmüşsünüzdür onu. Ve ben de böyle yağmurlu havada birazcık o sırada miskinlik yapabilirim. Biraz böyle YouTube'da falan takılırım. Bilgisayarım yok bugün Fuat'ta. O yüzden bilgisayarda takılamıyorum. Çok büyük bir eksiklik. O zaman şöyle yavaştan kalkalım ve mutfağımıza doğru gidelim. Ee, yemeğe bir an önce başlayalım. Çünkü ben daha erken yiyorum. Fuat biraz daha geç geliyor. O geldiğinde yiyor. Bu arada bu tarifi denemeyenler varsa tabii ki de deneyip yorumlarını benimle paylaşırsa çok mutlu olurum. Çocukların falan çok seveceği bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü böyle üzeri kaşarlı falan ya, görüntüsü çok güzel oluyor. Şimdi şöyle kahvelerimi kaplarına koyayım. Ondan sonra da yemeğimizi yapmaya başlayalım.
Or did it drag on too long? So we pretend like nothing was said. We say our goodbyes and we try not to share it. Were we wrong? Were we wrong? If this is how it ends, then I'll get used to it. I'm still not sure I know.
Makarnayı bu tavada yapmayı düşünüyorum. Bunda da kabakları haşlayacağız beş altı dakika. O yüzden bunun da kaynamasını bekliyorum. Ayırdıktan sonra içlerini şöyle bir kaşık yardımıyla alacağım.
I got a job in the city. I got a house with a guest room, I don't know who's there. Got a person that loves me. She hates the way that I talk, I smoke, I
Şimdi şu kaynayan suyumun içine tuzunu ekliyorum. Sonrasında da şu içlerine aldığımız kabakları şöyle kaynamış suyun içerisine bırakıyorum. Bir dakika yeterli olacak. Ben makarna yemeyeceğim için Fuat'a da şöyle göz kararı koyacağım.
sheets. I'm about to be thirty. I'm dead and I'm gone, that's alright with me.
Just give me something to live for.
Bu yaklaşık altı dakika falan sürdü. Ee, bunları da alayım çünkü çok da fazla yumuşamasınlar. Ee, bir de fırına girecekleri için.
Give me something to do when I turn out the light. So hard being honest, but I'll try. Everything's fine right now. Everything's fine. I'm storming the castle. I'm turning my head one hundred eighty degrees. My whole body is hurting. I'm burning my last will and
Biber ve soğanı şöyle birazcık kavurduktan sonra artık kıymamı ilave ediyorum. Ee, ne kadar kıyma kullandım? Yani ölçülü değil çünkü ben bunu zaten böyle ayırmıştım. Aldığımızda böyle jelatinliyorum ben. Böyle ikiye üçe falan bölüyorum. O yüzden direkt bir tanesini çıkardım. Yani o yüzden size şu kadar diyemiyorum.
testimony. Calling friends from high school. Telling people I love them, they don't know my name. Writing songs for my parents. They've always been
Şimdi çok ani bir kararla yemek olayını durdurdum. İçi falan hazırladım zaten. Bir tek fırına atması kaldı. Bir de makarnanın sosu kaldı. Tam o sırada ocağı kapattım. Fuat aradı. Ee, erken geliyormuş. Normalde dediğim gibi daha geç saatlerde geliyor Fuat. Bugün erken geliyormuş. Bizim Oscar'ın da e, aşı zamanı. Yıllık senelik aşıları var. İşte bronşit, kuduz, e, korona, e, bu tarz iç dış zaten her ay yaptırıyoruz onu. Bu tarz yıllık aşı zamanı geldi. Fuat'ın da erken geldiği bir günde onu götürecektik. O gün bugünmüş. Hafta sonları da işte veterinerler falan kapalı olduğu için hafta sonları hiç gidemedik. Neyse şimdi Fuat aradı. Erken geliyormuş. Hatta gelmek üzereymiş. Şimdi Oscar alacağım. Hemen hızlıdan bir veterinere gideceğiz. Döndükten sonra da yemeği fırına atarız. Öyle. Ve şimdi geldik. Ee, orada bir şey çekemedim çünkü Oscar'ın biraz canı yandı. O durumda da bir şey çekmek istemedim. Şimdi şöyle içimi hazırlamıştım. Gitmeden altını kapatmıştım bunun. Tadı bayağı güzel olmuş. Biraz önce baktım. Ee, kabakların içini dolduracağım. Sonrasında zaten hemen fırına yollayacağım bunları.
burning my last will and testimony. Calling friends from high school. Telling people I love them, they don't know my name. Writing songs for my parents. They've always been there for me. Hope
Böyle önceden ısıttığım fırınımı açtım ve hemencik şu güzelleri fırına gönderiyorum. Ve yemeğimiz bu şekilde oldu. Şimdi bunları tabaklara alacağım hemen.
that I do the same.
Just give me something to live for.
Nasıl buldun yemeği?
Kabak bir muhteşemdi. Gerçekten kabak sevmeyen bile yer yani.
Gerçekten mi?
Çok güzel görünüyor.
Ben aynısını söyledim biliyor musun senden önce?
Evet.
Dedim ki Fuat yemiyor, böyle böyle hani bu tarz bir şey yapacağım. Belki yer falan dedim. Hatta yiyeceğinden emindim ben yani.
Hiç kabak tadı gibi değildi ama tadı çok güzeldi yani.
Değil mi?
Evet, beğendim.
Bence de. İşte biz de burada bir erkek bir kadın her zamanki gibi izliyoruz. Birazdan çay kahve,
Balkon.
balkon keyfi. <laughs> Şimdi mutfağı falan topladım. Birazcık dinlenmeye kaçıyorum. Sonrasında zaten tekrar görüşeceğiz.
I'm still not sure I know. You say sorry, you gotta go. I say wait, don't leave me so. You say I gotta go. Maybe one day, you never know. You say sorry, you gotta go. I say wait, don't leave me so. You say I gotta go. Maybe one day, you never know. You say sorry, you gotta go. I say wait, don't leave me so. You say I gotta go. Maybe one day, you never know. You say sorry, you gotta go.
Biraz saat geçti, şöyle bir iki saat kadar falan. E, kamerayı açamadım çünkü çünkü aşıya gittiğimizi söylemiştim. Aşı bayağı ağırmış. Yani biz o kadar ağır olduğunu tahmin edemedik. Oscar'ın böyle şu yanlarına dokunduğumuzda bayağı canı acıyor ve böyle sesler çıkartıyor. Onun dışında hafif bir ateş ve bayağı bir uykusu var. Ya bildiğiniz çocuk gibi, gerçekten çocuktan hiçbir farkı yok. Evet, ilgi bekliyor. <laughs> Ben de işte artık kamerayı açmak istedim. Çünkü sizinle paylaşmak istediğim bir şey var. Özellikle böyle bir yeşil çayımı yaptım. Ee, bunu alışkanlık haline getirmeye çalışıyorum. Çok fazla yeşil çay tüketen biri değilim. Çok sevmiyorum aslında. Ama e, ne kadar da sağlıklı olduğunu ve faydalı olduğunu bildiğim için artık bunu e, sık sık tüketmeye çalışıyorum. Şimdi sizlerle şöyle bir şey paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki ben yaklaşık Ocak ayından beri kilo vermek için uğraşıyorum. Bu son zamanlarda bayağı bir etkili oldu. Öncesinde işte bu e, babamın hastalık olayları, Covid'den dolayı hastaneye yatması falan filan beni böyle bayağı bir etkilemişti ve bütün verdiğim kiloyu o dönemde almıştım. Ben öyleyim, duygusal bir çöküş yaşadığımda direkt böyle kendimi işte hani abur cubura vererek mutlu olduğumu zannediyorum. Çok kötü bir şey biliyorum. Ama duygusal açlık denilen şeyi dibine kadar yaşayan biriyim. Sonrasında babamın toparlanmasıyla ben o motivasyonumu ve hafif hafif toplamaya başladım yeniden. Son iki aydır da, iki, iki buçuk aydır belki de ciddi manada dikkat ediyorum. Olabildiğince spor yapmaya çalışıyorum. E, ve bu şekilde hayatımı devam ettiriyorum. Yaklaşık sekiz kilo verdim. Bu yüzden çok çok mutluyum. Ve şöyle bir karar aldım son zamanlarda. Anladım ki ben bazı şeyleri yazarak daha rahat yapabiliyorum. Kendime bir tablo oluşturuyorum ve bu tabloda yapmam gerekenler, bir gün boyunca yapmam gerekenler yazıyor. Ki beni izleyenler biliyordur. Ben zaten ajandada tutan biriyim. Yazdığım zaman daha iyi yapabiliyorum bazı şeyleri. Nedenini bilmiyorum ama galiba böyle planlı olmayı sevdiğim için ve böyle gün içinde yapacağım şeyleri yazdığımda da ne yapacağımı biliyor olarak hareket etmek beni daha zinde tutuyor bence. O yüzden bu yaptığımı sizlerle de paylaşmak istiyorum. E, şimdi bu tabloyu birlikte hazırlayacağız. Yarın ayın ilk günü bir Haziran. Siz de bu videoyu iki Haziran veya üç Haziran'da izleyeceksiniz. Ay başı olduğu için böyle kendimi daha iyi hissetmek adına on beş günlük bir program yapacağım kendime. Bunu da sizlerle beraber yapacağım. Diyet listemde nelere uyuyorum o maddeleri yazacağım ve yaptıkça onlara tik atacağım. Örnek veriyorum, bir gün boyunca işte tatlı yemek yok, ekmek yemek yok, işte bolca su iç, işte ne bileyim spor yap gibi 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 maddeleri not alacağım ve altına da birinci günden on beşinci güne kadar liste yapacağım. Böyle kutucuklar oluşturacağım. Sonrasında birinci günüm bitti mi? Tablomun başına geçeceğim ve işte bugün tatlı yemiş miyim? Yememişim. Başarılı. Orayı hemen karalayacağım veya böyle bir tik atacağım. İşte bolca su içmiş miyim? Atıyorum iki litre su içmiş miyim? O gün spor yapmış mıyım? Günlük dolduracağım ve bunun bana iyi geleceğini düşünüyorum. on beş günün sonunda bu e, tabloyu size de göstereceğim. Ne kadarını yapmışım, ne kadarını yapamamışım ve toplamda on beş günün sonunda kaç kilo vermişim. En önemlisi de bence bu. Ee, dediğim gibi yarın sabahtan itibaren on beş günlük bir programla diyetime devam ediyorum. Bir yandan şablonumu oluşturacağım. Bir yandan bitki çayımı içeceğim. Ee, ve en sonunda da sizlerle paylaşacağım. Sonra da artık bu videoyu kapatırız diye düşünüyorum.
You say sorry, you gotta go. I say wait, don't leave me so. You say I gotta go. Maybe one day, you never know. You say sorry, you gotta go. I say wait, don't leave me so. You say I gotta go. Maybe one day, you never know. You say sorry, you gotta go. 'Cause I say wait.
Şimdi ben buraya Tarihimi attım. bir Haziran ve günleri de şuraya sıraladım. Buraya da yapılması gerekenleri sıraladım. Şu şekilde sağlıklı kahvaltını yaptın mı? Yaptıysak bir tik. E, kaçamak yaptın mı? Eğer kaçamak yaptıysak çarpı, yapmadıysak da tik atıyoruz. Yeşil çay içtin mi? O gün yeşil çayını içtiysen bir tik. Sporunu yaptın mı? Yaptıysan yine bir tik. E, tatlı yedin mi? Yediysen çarpı, yemediysen bir tik. Ekmek yok demişim. Yani gün içinde ekmek yedin mi? Yemedin mi? Yediysen çarpı, yemediysen bir tik. Bu şekilde işte iki buçuk litre su içtin mi? Şekersiz kahveni içtin mi? En geç on yedi otuzda yemeğini yedin mi? Gibi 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 maddeler belirledim kendime. Siz de aynen bu şekilde bir çizelge hazırlayabilirsiniz. Bunlar beni motive ediyor gerçekten. Şimdi ben böyle günlük yaptığım şeyleri tikleyip geçeceğim. Bunu da bugün hazırlamayı düşünüyordum. Çünkü yarın artık hani bir Haziran itibariyle on beş gün sıkıca buna devam etmek istiyorum. O yüzden bunu da sizlerle birlikte hazırlamış olduk. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir buraya kadar. Ee, hemen bu videonun editini yapmak istiyorum. Editini yapıp sizlerle buluşturup sonrasında yeni bir video açacağım tabii ki de. O zaman buraya kadar izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen beni buradan ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi lütfen unutmayın. Bunlar beni çok motive ediyor ve gerçekten buraya daha fazla daha fazla video çekmek istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.